Evet, ilk sorumuz. Noktaların koordinatlarını yazınız. Yazalım. A noktasının koordinatları orijini başlangıç kabul ediyorum. 3 sağa 2 ileri gidilmiş 3,2'dir. B'nin koordinatları 2,0'dır. C nerede? C şurada. C'nin koordinatları 0,1'dir. D'nin koordinatları 2 sol 2 yukarı gidilmiş eksi 2,2. E'nin koordinatları 3 sola gidilmiş eksi 3,0. F'nin koordinatları 2 sol 2 geri gidilmiş eksi 2 virgül eksi 2. K'nınki için bir geri yönde gidilmiş 0 virgül eksi 1. L için 2 sağa 2 geri gidilmiş 2 virgül eksi 2 olur. Evet, koordinatlarımızı şu şekilde yazarız. İkinci sorumuz, nokta çiftleri arasındaki uzaklığı hesaplayınız denmiş. Aslında Pisagor teoremini şöyle uyguluyoruz. İki nokta arası uzaklık formülü kullanırken daha rahat edersiniz. Birinci bileşenler arasındaki fark kaç? 0. İkinci bileşenler arasındaki fark kaç? 3 ile eksi 2'nin farkı 5. Fark derken şöyle, sayı doğrusu üzerinde işaretlediğiniz zaman aralarındaki uzaklık demek. Hani 3 ile eksi 2 arasındaki fark şu mesafedir, 5'tir. Pisagor uygularsam burayı 5 bulurum. Kenarın birinin 0 olması sonucu etkilemez. Evet, ilk sorumuzun cevabı 5 olacak. İkinci sorumuz için yine bir dik üçgen çiziyorum. Kenarlardan birine absisler farkı, eksi 2 ile 3'ün farkı 5. Diğerine ordinatlar farkı, 7 ile 7'nin farkı 0. Yine Pisagor uygularsam burayı 5 bulurum. Bunun cevabı da 5'tir. C seçeneği için şöyle dik üçgen çizdim. Absisler farkı 3 ile 0'ın farkı 3. Ordinatlar farkı 0 ile eksi 4'ün farkı 4. Pisagor uygularsam 3, 4, 5 üçgenini ezbere biliyorum. Bunun da cevabını 5 bulurum. D seçeneği için yine bir dik üçgen çiziyorum. Şöyle. Eksi 2 ile 3'ün farkı 5. 6 ile eksi 6'nın farkı 12. 5, 12, 13 üçgeni benim ezbere bildiğim bir üçgen. Bu iki nokta arası uzaklıkta 13 birimdir. Bir yandan burada da şu maddeleri kırmızı renkli olması gerekiyor. O düzeltmemizi de yapalım. A, B, C, D'nin. Basılı kitapta tabii siz bunu normal göreceksiniz. Evet, üçüncü sorumuz. Koordinat düzlemine uzaklığı 5 birim ve koordinatların tümünü dik. Şöyle burada yazma hatası olmuş. Koordinat düzleminin başlangıç noktasına Yani orijine. Uzaklığı 5 birim ve koordinatları tam sayı olan noktaların tümünü işaretleyelim. Şimdi şu kırmızıyla şuraya bir işaret koyacağım. Maviyle de diğerlerini işaretleyeceğim. Biri 0,5'tir. Hep 3, 4, 5 üçgenlerini arıyorum. Biri 3,4'tür. Biri 4,3'tür. Biri 5,0'dır. Biri 4,-3'tür. Biri 3,-4'tür. Biri 0,-5'tir. Noktalarımız şu şekilde hep uzaklığı, orijine uzaklığı 5 birim olan noktaları işaretliyorum. Evet, tümü bunlar. Tümünü işaretleyiniz denmiş. İşaretledim. Ayrıyetten şunu da genel kültür olarak söyleyebilirim. O merkezli böyle yarıçapı 5 olan bir çemberin üzerinde kalır bunlar. Aslında soru şu. Merkezi orijin olan ve yarıçapı 5 birim olan çember dik koordinat düzlemine çizilirse bu çemberin geçtiği koordinatları tam sayı olan noktaları işaretleyiniz deniyor. Evet, işaretledik, gösterdik. Dördüncü sorumuz. Bir doğru parçasının orta noktası nasıl hesaplanıyor? Koordinatlar toplanıp 2'ye bölünür. Eksi 1 ile 7'yi topladım. 6, 2'ye böldüm 3. 14 ile 2'yi topladım 16, 2'ye böldüm 8. A'nın cevabı 3,8 olacak. A'nın B'ye göre simetriği denilmiş. Onu da bulalım. Şimdi şu A noktası, şu B noktası. A'nın B'ye göre simetriğine A üssü diyelim. Şimdi mesafeler eşit olacak. Şöyle yapıyorum. A'nın apsisi eksi 1. B'nin apsisi 7. Eksi 1'den 7'ye 8 artış olmuş. Burada da 8 artış olur. A'nın apsisi 15 olur. Ordinat için A'nın ordinatı 2. B'nin ordinatı 14. 2'den 14'e 12 artış olmuş. Burada da 12 artış olur. 14, 12 daha 26'dır. C'nin cevabı da tam olarak şudur. 15,26 noktasıdır. C'nin cevabı AB doğru parçasını içten bölen P noktası bulalım. Şu AB doğru parçası PA1, PB2 olacakmış. Şöyle P'yi burada aldım. 3 parçaya böldüm. Şu anda istediğim şey gerçekleşti. A'nın apsisi eksi 1, B'nin apsisi 7 idi. Evet, PA bölü PB1 tam sayı çıkmayacak. Eksi 1'den 7'ye kaç artış var? 8 artış var. Kaç seferde? 3 seferde. 3 seferde 8 artış varsa bir seferde kaç artış olur? 8 bölü 3 artış olur. O zaman P'nin apsisini eksi 1'i 8 bölü 3 arttırmalıyım. Yani eksi 1 artı 8 bölü 3 diye bulurum. O da kaç olur? 5 bölü 3'tür buradaki sayımız.
Evet, bulduk. Şimdi ordinatına geçelim. A'nın ordinatı 2, B'nin ordinatı 14. 2'den 14'e kaç artış olmuş? 12 artış olmuş. 3 seferde 12 artışsa bir seferde 4 artış olur. O zaman burası 6'dır. P noktasının koordinatlarını bulmuş olduk. C'nin cevabı tam olarak şu. 5 bölü 3,6'dır. Evet. Son maddemiz. PA bölü PB 2 bölü 3 denmiş. Şöyle çizeceğim onu da. PA 2, PB 3 oldu. Şimdi A'nın apsisi eksi 1'di. B'nin apsisi 7 idi. Şurayı bulmak istiyorum. Eksi 1'den 7'ye 8 artış var. 5 seferde 8 artış var. O zaman bir seferde kaç artış olur? 8 bölü 5 artış olur. Bir seferde 8 bölü 5 artış olursa iki seferde de 16 bölü 5 artış olur. Şuradaki sayımız yani P'nin apsisi eksi 1 artı 16 bölü 5'tir. Yani kaç etti? 11 bölü 5. Evet, işlemlerimizi kontrol edelim. 5 seferde 8, 8 bölü 5, 16 bölü 5 arttı. Evet, doğru. Ordinatını da yukarıda bulalım. Yer kalmadı. Şu A, şu B, şu da P. A'nın ordinatı kaç? 2. B'nin ordinatı kaç? 14. 2'den 14'e kaç artış var? 12. 5 seferde 12 artış varsa bir seferde kaç artış olur? 12 bölü 5. 2 seferde 24 bölü 5 artış olur. O zaman P'nin ordinatı 2 artı 24 bölü 5'tir. Yani kaç etti? 5 kere 2 10, 24 daha 34 bölü 5 etti. Ordinatını bulduk. Apsisini zaten az önce bulmuştuk. D'nin cevabını da şuraya yazıyorum. 11 bölü 5 virgül 34 bölü 5 oldu. Evet. Beşinci sorumuz. BC kenarının orta noktası deniyor. Şimdi BC'nin orta noktasını bir bulalım. Şöyle buluyoruz. 2 ile 4'ü topladım 6, 2'ye böldüm 3. Eksi 1 ile 3'ü topladım 2, 2'ye böldüm 1. Orta nokta bu. Bu noktanın 1,2 noktasına uzaklığını hesaplamam gerekiyor. Nasıl hesaplıyordum? Çiziyoruz bir tane dik üçgen. Kenarlardan birine apsisler farkı, diğerine ordinatlar farkını koyuyorum. Cevabımız ne olur? Pisagor'dan kök 5 birim bulunur. Daha kontrol edelim. BC'nin orta noktası 3,1. Evet, şu doğru, şu doğru. 2, 1, kök 5. Evet, cevabımız kök 5. Son sorumuz. Şunu ispatlayınız demiş. Ben ispatın bir tarafını yapayım. Diğer tarafı da aynısı. Apsisini bulalım. A'nın apsisi kaçmış?
A1, B'nin apsisi A2, C'nin apsisi de A3'müş. D noktası ne olacak? G noktası ağırlık merkezi olduğu için kenar ortay olacak. Şimdi D noktasını nasıl buluyorum? İkisini toplayıp 2'ye bölüyorum. Şurası A2 artı A3 bölü 2'dir. Peki burada ne var? 2'ye 1 oranı var. O ne demek? Şu demek. Şu A noktası, şu D noktası, şurası da G noktası. Burada 2'ye 1'lik oran var. A noktamızın apsisine A1, D noktasının apsisine A2 artı A3 bölü 2. Burayı 2A1 bölü 2 şeklinde yazarsam rahat ederim. Şimdi 2A1 bölü 2'den şuraya kaç artış olmuş? Sağdaki eksi soldaki kadar. Yani kaç? A2 artı A3 eksi 2A1 bölü 2'lik bir artış olmuş. Kaç seferde bu kadar artış olmuş? 3 seferde. 3 seferde bu kadar artış olursa, şimdi 3 seferde bu kadar artış olursa bir seferde ne kadar artış olur? Bunu 3'e bölerek bulurum onu da. A2 artı A3 eksi 2A1 bölü 6'lık bir artış olur. Bu kadar artış olduğuna göre bir seferde sağdan sola doğru giderken de bu kadar azalış olacak. O zaman G noktasının apsisi şudur. A2 artı A3 bölü 2 eksi A2 artı A3 eksi 2A1 bölü 6. Şimdi buradaki işlemi yapacağım. Yapalım. Payda eşitlersem bunu 3 ile genişletirim. 3A2 artı 3A3 oldu. Paydası 6 oldu. Sağ taraftan eksi A2 geldi. Eksi A3 geldi. Artı 2A1 geldi. 3A2'den bir tane A2 çıkarsa 2 tane A2 kalır. 3A3'ten bir tane A3 çıkarsa 2 tane A3 kalır. 2 tane A1'imiz duruyor zaten. Onu öne yazalım. Böyle 6 oldu. Üst tarafı iki parantezini alır 6 ile sadeleştirirsem A1 artı A2 artı A3 bölü 3 olduğunu elde ederim. Nedir bu bulduğum şey? G noktasının apsisi. Burada yaptığım işlemlerde sadece A yerine B yazarak ordinat içinde aynı ispatı yapabilirsiniz. Bu kısmını size bırakıyoruz.